Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Hepimizin gözü aydın, hepimize hayırlı uğurlu olsun. Uzun zamandır beklediğimiz Adalet Bakanlığı'nın yapacağı alım arkadaşlar resmi gazetede dün gece yayınlandı. Hepimize tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Dün gece yayınlandı arkadaşlar. Başvuru şekli, yeri, zamanı, alım yapacak kadro sayıları belirlendi arkadaşlar. Şu an belirli olmayan tek şey alım yapacak iller. Bu ne zaman belirlenecek arkadaşlar? Başvuruların başlayacağı gün olan en geç 25 Nisan Salı günü arkadaşlar, Adalet Bakanlığı ilanı kendi sitesinde yayınladığı gün arkadaşlar alım yapan illeri dağılımı görebileceğiz. Şu an göremiyoruz. O yüzden şu puanla şu il gelir mi diye sormayın arkadaşlar. Belki sorduğunuz ilden alım olmayacak. Yanlış bilgi vermeye gerek yok. O yüzden siz de hiç sormayın arkadaşlar. Zaten şurada çok az bir zaman kaldı. Bir haftalık bir süremiz kaldı. İlleri görebileceğiz. Şimdi ben bu ilanın detaylarına nereden ulaşacağım? Başvuru şartlarını, yeri ve şekli, zamanını ben nereden göreceğim? Hemen onu anlatayım size arkadaşlar. Sağ üst köşede gördüğünüz 3 çizgiye tıklıyoruz arkadaşlar. Şurada gelen tarih seçiminin altındaki arama kısmına tıklıyoruz. Karşımıza böyle bir ekran geliyor. Buradaki hiçbir şeye dokunmadan en alttaki arama yap butonuna basıyoruz. Karşınıza böyle bir ekran gelecek arkadaşlar. Buradaki ilan kısmına, başlık kısmının yanında ilan kısmı var. Oraya tıklıyoruz. Böyle bir ekran açılıyor. Burada arkadaşlar dün gece gelen ilanları görüyoruz arkadaşlar. Bizim aradığımız ilan en üstteki 20.04.2023 arkadaşlar. Bizim Adalet Bakanlığı yaptığı ilan buranın içerisinde. Biz ona tıklayacağız. Sizde bazen bunun içinde çıkamayabiliyor. 2'de 3'te çıkabiliyor arkadaşlar. Bunun içinde bulamazsanız diğerlerine tıklayın. Ama 20.04 tarihli olanların içinde biz en üsttekine tıklıyoruz. Sonrasında arkadaşlar bizi böyle bir ekran karşılıyor. Burada en altta 6 tane Adalet Bakanlığı'ndan sıralanmış ilan görüyorsunuz. İnfaz koruma memuru, zabıt katibi, icra katibi, mübaşir, destek personeli hepsi bunların içinde arkadaşlar. Bu ilanlara tek tek tıklayıp kaç tane destek personeli alınıyor, kaç tane infaz ve koruma memuru alınıyor, mübaşir, zabıt katibi, bunların hepsine ve başvuru şartlarına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hepsi farklı ilanın içerisinde olduğu için bu 6 ilanı da göz gezdirmeniz gerekecek arkadaşlar. Şunu söyleyeyim, ilan geldikten sonra yani başvurular başladığı gün harita üzerinde arkadaşlar il il dağılımı gösteren bir harita çizeceğiz ve bunun üzerinde arkadaşlar stratejik tercih, işte taban puanlar kaça düşebilir, bununla alakalı bir video çekeceğiz. Son alımda bunu çekmiştik, çok faydasını gören arkadaşlarımız olmuştu. Yine çekeceğim arkadaşlar. Bu konuyla alakalı merak ettikleriniz varsa yorum kısmına mutlaka ama mutlaka bırakın arkadaşlar. Elimden geldiğince yorumlarınıza dönüş yapmaya çalışıyorum. Videolarımı beğeniyorsanız arkadaşlar beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.